Videoya mı başladın anne? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben pipetimle oynarken annem beni yakaladı. Yine değişik bir giriş oldu. Bugünkü videomuzun konusu deneyler. 3 tane deney hazırladık size. Şimdi hepsini yapalım beraber. Hadi başlayalım. İlk deneyimiz, ben adını koyuyorum tabii ki. İlk deneyimizin ismi Püf Püf. <laughs> Püf Püf. Burada bir folyomuz var. Adı aklıma gelmedi. Pipetimiz var. <laughs> Elimi uzatamadım. Damlalığımız var. Ve keçeli kalemimiz var ve suyumuz var. Şimdi ilk olarak istediğimiz bir şekil çizeceğiz. Ben örümcek çizmek istiyorum. Bunun adını bir de başka bir değiştirebilirdim. Böcük diye. <laughs> Sonra şimdi örümceğimizi, dev örümceğimizi çiziyorum. Gövdesini boyadım. Şimdi 8 tane ayak çizeceğim. Tam örümceğe benzemedi ama yine de bir böcek gibi gözüküyor yani. <laughs> Şimdi sıra da suyu koymakta. İlk önce bir şey unuttum arkadaşlar. Bu şimdi böyle ıslak ıslakken suyu damlatınca ne olur? Bozulur, değil mi? O yüzden kurutmamız gerek. Kurudu. Şimdi suyumuzu damlatacağız. Niye damlalıkla damlatıyorum? Çünkü laks diye bütün suyu boşaltırsam örümcek dağılabilir. Şimdi hemen damlalığa su alıyorum. Yanlarından damlatmaya başlıyorum. Şöyle. Şimdi pipetle üfleyeceğim. Biraz daha su dökeyim.
Bütün her yeri su yapmam gerekiyor. Çünkü yüzemeyebilir o zaman. Şimdi bakın bir bacağı kalktı bile. Arkadaşlar bizim örümceğin birkaç bacağı çıkmadı ama çıkan gövdesiyle bacakları deniz anasına benzedi. Şuna bakın. Hatta ışığı bile var şurasında. Şimdi bunu yüzdüreceğim. Huhu! Arkadaşlar bir de size sihirli bir şey göstereceğim. Ne kadar büyük görüyorsunuz. Şimdi hemen bunu ip gibi çekiyorum. Ve parmağıma yerleştirdim. Şimdi ovuşturacağım. O kocaman resim bu topun içinde. Gördünüz? Sihir. Görüşürüz.